Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin yaptığı bu tümsek, amansız, çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Sana selam vermeden uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık.
Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan huduta yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Türklerin türküsü. Dilek yolunda ölmek, Türklere olmaz tasa. Türk'e boyun eğdirir, yalnız töreyle yasa. Yedi ordu birleşip karşımızda parlasa, onu kanla söndürür, parçalarız, yeneriz. Biz tufanı yarattık, uyku uyurken batı. Nuh doğmadan kişnedi ordularımızın atı. Sorsan şöyle diyecek, gök denilen şu çatı. Türk gücü bir yıldırım, Türk bilgisi bir deniz. Delinse yer, çökse gök, yansa, kül olsa dört yan. Yüce dileğe doğru yine yürürüz yayan. Yıldırımdan, tipiden, kasırgadan yılmayan, ölümlerle eğlenen tunç yürekli Türkleriz. Nihal Atsız.
Çıktık açık alınla 10 yılda her savaştan, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Türküz, bütün başlardan üstün başlarız. Tarihten önce vardık, tarihten sonra varız. Türküz, Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Çizerek kanımızla öz yurdun haritasını, dindirdik memleketin yıllar süren yasını, bütünledik her yönden istiklal kavgasını, bütün dünya öğrendi Türklüğü saymasını. Türküz Cumhuriyet'in göğsümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz, Türk önde, Türk ileri.
Örnektir milletlere açtığımız yeni iz. İmtiyazsız sınıfsız kaynaşmış bir kitleyiz. Uyduk görüşte bilgi gidişte ülkeye biz. Tersine dönse dünya yolumuzdan dönmeyiz. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi. Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerinin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için her türlü zorluğu yeneceğimize namus ve şeref sözü verip kendimizi büyük Türk milletine adarız.
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.